Yaptığımız incelemeler sonucunda e, Kıbrısçık'ın Kızıkköy çevresinde kil ocağı madeninin başladığını gördük. Bunun arkasında da yapılan araştırmalar sonucunda basında belirtilenin alanın dışında çok daha geniş alanların arama ruhsatlarının alındığı belgelerine rastladık. Bu Kıbrıs gibi bin iki yüz nüfuslu bir ilçede ne yapılmak isteniyor? Bunu kuşkuyla da izliyoruz. Gerçekten çok büyük alanlarda maden arama sahasına açılması Kıbrısçık'ın o bölgede doğal hayatın tamamen bitmesi anlamına geliyor. Bir de bu belirtilen alanlar genellikle tarım, tarımın ve hayvancılığın, bilhassa hayvancılığın yoğun olduğu yayla alanları ve köy alanları. Kızıkköy'ünden başlıyor, Taşlık, Geriş, Dokumacılar e, yaylalarını da kapsayan, Deveci yaylasını kapsayan, yani hayvancılığın e, bol yapıldığı alanlar. Buralarda maden arama sahalarının açılmasıyla birlikte doğal hayat tamamen bitecektir. Hayvancılık da bitecektir. Bu kaygıyı taşıyoruz hep. E, bu da yeterli gelmiyor. İncelediğimiz haritalar sonucunda çok geniş alanlara daha arama ruhsatlarının verildiği bilgilerini gördük. Bu da ilçe açısından büyük kaygılara neden oluyor. Diğer bir açıdan düşünürsek, açılan maden ocağının çok verimli olduğunu da düşünmüyorum şu anda Kızık'ta açılan kil ocağının. E, araçlarla Eskişehir'e taşınıyor. O alanlarda ne yapılmak isteniyor? E, gerçekten bu madenin, e, çıkarılan e, madenin, kil madeninin e, yeterli katkı sağlayacağına ekonomik yönünden de pek inancım yok açıkçası. Çünkü Eskişehir'den ta şeye nakliyesi, Kıbrıs'tan Eskişehir'e nakliyesi bile büyük sorun. Şimdi daha aşağıda da Kalsedon taşına verilmişti. Yani Kızık Sarıkaya'dan başlayıp Karagöl'e kadar uzayan alanlarda arama ruhsatları verilmiş. Bu da yeterli değil. Kıbrıs'a doğru giden alanlarda da bu tip çalışmalar var. Şimdi sosyal medyada ve basında belirtilen, gösterilen haritalar e, şeyin dışında kalan alanlar. Yani gerçekten e, kare biçiminde falan değil, uzantı şeklinde yapılan alanlar. Üst tarafta Tınaztepe denilen bir bölgemiz var. O Tınaztepe'de de e, sit alanı olduğunu iddia ediyoruz. Buraya eğer e, kapsayacak alan, kiralanacak alan bu alan üzerini kapsıyor. O kaygılarım da var. Gerçekten sit alanları üzerine de vurulacağına kaygılarım var. Bunun da bilmiyorum Kültür Bakanlığı'nın gereken duyarlılığı burada göstereceğine inanıyorum ben.
Bu Kıbrıs için bir felaket olur. E, o bölgelerin elden çıkarılması. E, doğa tamamen gidiyor. İşte alanda başlamış şey, çalışmalar, e, orman dokusu gidiyor, e, toprak dokusu gidiyor. Maden alındıktan sonra tamamen çorak alanlarla karşı karşıya kalacağız. Bu duyarlılığı hepimizin e, Kıbrısçıklar olarak gösterilmesi, göstermesi gerekiyor. Şimdi e, genel anlamda Kıbrısçık'a baktığımızda düşünüyorum, orman kadrosu yıllar önce girmiş, ilçenin içine kadar girmiş. E, ormanlık olmayan çalılık alanlar, boşluk alanlar bile ormanın e, kadrosunun elinde. Biz bir çöp, bir ev dikecek kadar arazi bulamazken ormanların bu şekilde talan edilmesini anlamlandıramıyorum. Gerçekten Kıbrısçık'a da büyük zarar vereceğine de inanıyorum. E, devlet yetkililerinin bu hususta daha duyarlı davranacağına inancım kaybetmedim. Bizim bu açıklamalarımızdan sonra bir uyarı niteliği taşır. Gerekirse Kıbrıs halkı ileride buna, bununla ilgili cevabı da vereceğini bekliyorum. E, tabii daha büyük tepkilerle de karşı, karşıya kalınacaktır. Buna da hak ediyor Kıbrısçık. Çünkü Kıbrısçık yok olmasın diye uğraşıyoruz. E, teşekkür ediyorum ben. E, bütün yetkilileri de bu anlamda duyarlılığa davet ediyorum.